Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows 10 Windows 10'a geçtiğimizde CSGO'da olan kasma sorununun çözümünü göstereceğim sizlere. Bu Windows'un son güncellemesinde olan bir hata arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle bir şey indirmeniz gerekiyor. Bunun altta linkini vereceğim. Hiçbir şekilde virüs değildir arkadaşlar. Şu CSGO Fix Windows, yani bu o update'i kaldırıyor. Yani gereksiz olan ve kastıran update'i kaldırıyor. Sağ tık yapacaksınız arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştıracaksınız. Böyle birkaç kere işlem başarıyla tamamlandı diyecek bu. Biraz bekleyin. Kısa da sürebilir, bilgisayarınıza bağlı. Ben yaptığım için arkadaşlar şimdi yapmıyorum. Bunu yaptıktan sonra eğer CSGO açıksa CSGO'yu kapatıp tekrar açtığınızda 100-200 kadar FPS artışı göreceksiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.